Aa, Burhan Bey, siz de mi buradaydınız? Ben de öyle yataktan kalktığım gibi sere serpe salona ay gelmişim.
Doldur, doldur, doldur.
Aa! Kaçta geldin?
Geç geldim. Yani üç müydü? Beş miydi?
Çelişkili ifadeler.
Çok mu içtiniz?
Çok.
Kim kimdiniz?
Kubilay, Tanrıverdi, ben bir de Kubilay.
Öyle iki Kubilay oldu ama. İki tane. Niye ben çağrılmıyorum ya?
Şimdi Burhan Bey, siz hani Kubilay'la bizim kadar samimi değilsiniz ya, o yüzden.
Aa niye ya? Böyle şey mi olur? Niye böyle düşünüyorsunuz ki? Esra... Esra... Rengiz bir durum.
Burhan Bey lütfen yani.
Ee, niye elin ensende bebişim? Ne var ya ensende? Ne bir açıklaması var mı bunun?
Ay Makbule abla sen niye böyle ucuz kadınlar gibi giyindin?
Ay insan kıskandığını bu kadar da belli etmez yani. <laughs> Seksapelle olunmaz, doğulur cicim.
Günaydın. Ya, sarhoş mu geldin?
Yok efendim. Yani biraz.
E, niye, niye öyle boynunu tutuyorsun?
Aa niye ya?
Şimdi kanepede yattım. Boynum tutulmuş.
Aa çok esra, esra rengiz.
Aa, bu ne hal kızım? Üşümüyor musun?
Yok dayı, çok bunaltıcı bir sıcak var. Açıyorum kapıları, pencereleri, kalender de yapmıyor. O, o bakımdan yani. E, kapı? Hı.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, ev kalabalık mı?
Ne açıdan?
Yani nüfus.
Aa, evet, kahvaltıya misafirimiz var.
Hadi ya.
Niye ki?
Ee, yok benim bir planım vardı da. Neyse artık yarın gelirim.
Hatır mı? Aa. <laughs> Nasılsın ya?
İyi.
Ee, İzzet seni görmek çok güzel. Boyun posun olsun, pos bıyığın olsun.
Eyvallah.
E, arada geli geliver böyle, ben evdeyim.
Ha, al, aldım mesajı tamam.
Duydunuz mu Burhan Bey almış mesajı.
<laughs> Tabii ya. Anlayışlı insanın hali çok başka oluyor. Görüşmek, konuşmak lazım. Ne demişler üstad? Üstad şöyle bir şey söylemiş. İnsan sosyal bir hayvandır, <laughs> doğru.
Pembeler de çok yakışmış.
Gibi biraz da dekolte, benim tarzım bu.
Ne kadar açarsan o kadar güzel oluyorsun.
Ya, duydunuz mu Burhan Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii bahar işte. Bahar diye bakıyorum. Ultraviyoletin yararlanmak lazım. D vitamini oluyor ya.
Neyse. Ben tekrar gelirim.
E, tamam, arayı açma İzzet. Çok tatlı çocuk.
Ha. <laughs>
K- karizmatik de.
Ha, değişik bir havası var çocuğun, değil mi? Tipi değişik.
Ya Burhan Bey, siz beni hiç kıskanmıyor musunuz ya?
Aa, bu Alaturka yerinde mi bakıyordun sen? Ben öyle düşünmüyorum. Evet. Kıskançlık ve kaba kuvvet bence çok çok ama medeniyetsiz hareketler El Makbule.
Medeniyetsiz mi?
Evet, tabii medeniyetsizce. Bence son derece büyük ayılıklar diyebilirim böyle şeylere. Hmm. Yani ben istesem onun ağzını burnunu kırabilirim. Ağzını burnunu dağıtabilirim. Evire çevire dövebilirim ama gerek yok. Gerek yok. Çünkü bunlar bize yakışmaz. Adam sana iltifat ediyorsa iltifat ediyor. Sen de bu iltifatı kabul ediyorsun. Bence çok natürel.
Natürel mi?
Evet.
Ya bir adam beni beğenince siz ona gıcık olmuyor musunuz?
Ah canım. Ben metropol erkeğiyim.
Yo.
Bunu unutma. Eğer benim beğendiğim bir kadını bir erkek beğeniyorsa beğenilmeyi hak ediyordur. Beğenilmeye layık demektir. İyi. Ne var bunda? Beğensinler. Beğeniyoruz, beğeniyorsunuz, beğeniyorlar, onlar. Bir de üç tane daha var, onlar geride kaldı.
Ay of. Oh.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.